Kahvaltımızı bitirdik, çay içiyoruz. Gerçekten piramitleri anlamak enteresan. Daha hala çözümlenmemiş birçok şey var.
Bilmiyorum yani, şu manzarayı bırakıp gitmek istemiyorum.
Ben de.
Biz neler yaşadık ya. <laughs>
Araba şeyini anlatalım mı?
Evet. Rüya gibi her şey.
Dün otobüsten indik, GoBus'tan. Şam'da binmiştik. Yaklaşık bir 8 saat sürüyor. Kahire'de indik. Buradan InDrive'dan taksi kiraladık. Taksiyi görseniz dökülüyor araba. Her yer haşat. Hani Türkiye'de perte çıkar yani o araba, öyle söyleyeyim. Ondan sonra yolda giderken sıfır bir arabaya çarptı. Yani araba sıfır mı bilmiyorum ama yeni bir arabaydı.
Yeniydi.
Hani önünden çarptı, arabanın tamponu, farı falan kırıldı o çarptığımız arabanın. Bizim şoför hiç <laughs> durmadan devam etti. Güldü geçti hatta.
Hiç umursamadı.
Türkiye'de olsa polis çağırsın, rapor tutarsın vesaire bir sürü iş. Yani burada anlamadık. Enteresan, hani insan hayatına da çok değer verilmiyor sanırım.
Evet.
Hani mal mülke de çok değer verilmiyor diyeceğim ama çarpılan araba yeniydi. O sahibi bence bayağı bir sıkıntı yaşamıştır.
Ama biliyor musun, belliydi onun çarpacağı. Çünkü yani
Evet, çok kötü araç kullanıyordu arkadaş. Genç bir çocuktu.
çok çok hızlıydı.
Yani inanılmaz böyle yarış yapar gibi, hani bir an önce bizi bıraksın da yeni müşteri alsın diye kovalıyor herhalde.
Bir de puanı da çok yüksekmiş galiba.
Puanı da 4.96 idi yani, belki yeni başladığı için öyledir, hani bilmiyorum. Yani biz puanına da baktık tabii çağırırken. Hani çok güvensiz bir taksi sektörü var burada.
Ama <laughs> sonunda Melih tabii ki 5 puan verdi.
Evet, ben yine 5 puan verdim çünkü üzüldüğünü düşündüm bir anda.
Bu konuya bak.
Bizi de hani bıraktı orada, mağdur etmedi. Ben hani kendi yansıtmama gerçi karşı 5 puan verdim. Ama tabii hani burada çok dikkatli olun arkadaşlar gelirseniz. Gerçekten tehlikeli bir yer.
Kahvemizi söyle istersen orada.
Brother, two Nescafe please.
No milk.
No milk, no sıfır, zero sugar. Yeah? No milk.
No.
Only coffee.
Dün at turunu otelde bir anlaşmayla yaptık.
Evet, 20 dolara, 20 dolara at arabası turu yaptık.
Onlar yönlendirdi.
Komple piramitlere ve istediğiniz yere bir saat boyunca gezdiriyor sizi. Fotoğrafınızı çekiyor, videonuzu çekiyor. Hatta size at arabası bile sürdürüyor. Ve yanınızda buradan biri olduğu zaman diğer taraftaki satıcılar ya da deve binicileri, at binicileri sizi hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Yani burada biriyle anlaşmanız varsa o ve o sizi gezdiriyorsa yanınıza kimse yaklaşmıyor. Ama böyle iki turist olarak tek geziyorsanız asla kurtulamıyorsunuz.
Evet. Çok bırakmazlar.
Satıcılar lütfen al 1 dolara ineceğim bak şunu Deveye bin, free diyorlar, ücretsiz diyorlar. İlk başta kandırıyorlar. Sonra bindiğin zaman 5 dolar, 10 dolar para istiyorlar. Burada size verilen teklifin 5'te 1, 4'te 1 fiyatlarına inin. Çünkü gerçekten hani tuttuğunu koparıyor buradakiler.
Bırakmıyor yani.
Bırakmıyorlar. O yüzden hani dikkatli olun ve hani mesela bir şey almayacaksınız da kesin tavır. No deyin geçin, hiç bakmayın bile yüzüne. Cevap bile vermeyin ya da. Hani birkaç saniye sonra sizden cevap alamayınca bırakıyor zaten sizi. Hani kararlı olduğunuz zaman burada rahat bir şekilde gezebilirsiniz.
Evet. Diğer türlü evet.
Ben onu keşfettim.
Çok söylediler bize de gerçekten öyle.
Evet. Ama arkadaşlar hani bu kötü şeyler de oluyor tabii hayatta. Hani her şey dört dörtlük değil. Ama bu manzara ve bence tarihi şahit olmak, görmek bence değer.
Kesinlikle. Bence de.
Gerçekten. Hem ülke olarak da çok ucuz bir ülke. Gerçekten yemekler olsun, seyahat olsun.
Evet.
Mesela dün 8 saatlik otobüs yolculuğunu Türk parasına göre 250 liraya geldik. Yani Şarm'dan Kahire'ye.
Çok ucuz.
Yani 250 TL'ye Türkiye'de yani şehir değiştiremezsin. En son şöyle söyleyeyim.
Şehir içi belki ulaşım sağlanır.
Bursa İstanbul arası otobüs biletleri 400-450 TL. Yani 2 saatlik yol baktığımız zaman. O yüzden fiyatlar çok ucuz. Ama tabii otobüs kalitesi çok kötüydü. Yani bizim otobüs firmaları daha kaliteli ve daha temiz. Muavin hizmeti yok. Otobüsler kötü kokuyor ve klima açıyorlar sürekli. O kokuyu bastırsın diye aslında. Onlar hani hava sıcak diye klima açmıyor. Ben onu çözdüm. İçeride sıcak olduğu zaman kötü koku daha çok belli oluyor. Ama soğuğu açtığın zaman o kokuyu kırıyor. Bence o yüzden açıyorlar klimaları.
Ay Allah'ım ya.
Yani böyle bizim gözlemlerimiz.
Evet, Ürdün de çok güzeldi.
Petra harikaydı.
Petra
Ürdün yolculuğu birazcık sancılı geçti. Önce Şarm'dan otobüsle bir yere gittik. Orada pasaport kontrolü olduk. Gemiye bindik. Gemiden sonra Ürdün'de indik. Tekrar bir pasaport kontrolü oldu. Ve oradan da Petra'ya geçtik. Totalde bir 8-10 saat arası sürüyor bu yolculuklar. Ve gemi yolculuğu gerçekten çok kötüydü. Çok dalga vardı denizde. Gemi çok sallandı. Herkesin midesi bulandı.
çok kötüydü.
Kustu bazı insanlar. Öyle Petra Antik Kenti'ne en az 5 saat ayırın derim. Hani free olarak geleceksiniz. Yani turla gelmeyeceksiniz. En az 5 saat ayırın ama ben turla gelmenizi öneririm. Çünkü turdaki rehber hem orayı size anlatıyor hem görmeniz gereken yerleri gösteriyor. Hem bir turla gittiğiniz zaman orada mesela bizim turda 4-5 tane daha Türk arkadaş vardı.
Evet.
Onlarla beraber de takıldık. İşte beraber birbirlerimizin fotoğraflarını falan çektik.
Güzel arkadaşlıklarımız oldu.
Onlar işte muhabbet, sohbet ettik. Hani daha böyle evet, buradan selam söyleyelim.
Esra, Orçun. Buradan selam söyleyelim.
Yani daha eğlenceli oluyor, böyle sinerji oluyor. Hani tek de gelinebilir ama şahsen Ürdün'e ben Petra'ya tek gelmezdim. Çünkü yollar vesaire çok karışık. Yani daha böyle tenha bir yer Ürdün benim gördüğüme göre.
O yüzden bence turla gelmenizi tavsiye ederiz.
Evet, bence de.
Hatta Petra'da ilk Kabe orada kurulduğu rivayet ediliyor. Orayı da gördük. Hani bilmiyorum, oraya artık bilim insanları, arkeologlar daha iyi bilirler.
Değişik bilgiler var o. Evet.
Hani gerçekten böyle bir şey var mı yok mu diye. Teşekkürler.
Thank you. Keşke sütlü mü istesem?
Yok yok, sütlü. Bence acı kahve daha iyi, uykumuz açar. Bunu çıkartacağız zaten. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Buradan da otelden çıkıp
Yeni ve eski müze
yeni ve eski müzeye gezeceğiz. Biletlerini aldık.
Bir de Ürdün'de pasaportunu aldılar Melih'in ve Türklerin, aynen.
Ya, o olayı anlatalım.
Yani oradaki bütün Türklerin sadece bir işte bir kadın daha vardı. Onun ve benim almadılar. Diğerlerinin hepsini aldılar.
Şöyle anlatayım olayı. Dün gemiden indik, Ürdün'e giriyoruz. Pasaport kontrolü yaptık. Yani gemide de bir 200 kişi falan var. 4-5 tur otobüs gibi düşünebilirsiniz. Pasaport kontrolünde tabii Almanı var, İtalyanı var, İngiliz var. Bütün dünya milletlerinden insanlar var. Hiç kimsenin pasaportlarını almadılar. Mühürü vurup verdiler. Türk erkeklerinin pasaportlarına el koyuyorlar. Hani günübirlik geldiğimiz için burada kalmayalım, dönelim diye. Tekrar ülkeden çıkmak için. Sanki ben Ürdün'de kalıp ne yapacağım? Yani ülke Türkiye'den <laughs> niye Ürdün'e yerleşeyim, niye geleyim yani? Ürdün'e bilmiyorum, anlayamadık.
Yani herkesinkini almayıp sadece hani Türklerin alması biraz can sıkıcı.
Ve gerçekten polis pasaportumu aldı ve ben hani biraz korktum açıkçası. Çünkü hani ne olur ne olmaz, bir de cumartesi günüydü, konsolosluklar kapalı. Pasaportuma el koyduklarında gerçekten tedirgin oldum. Çünkü hani ne olur ne olmaz çıkamam edemem diye düşündüm. Hatta Petra'da da öyle çok rahat gezemedim yani. Çok belli etmedim sana ama <laughs> biraz tırstım yani.
Nasıl belli etmiyorum. Bütün tur anladı yani. <laughs> Sürekli pasaport deyip durdu.
Ama gerçekten buradan bunun sebebini hani bizi izliyorlarsa devlet büyüklerimize sormak istiyorum yani. Neden böyle bir Türklere uygulamaları var gerçekten bilmiyordum. Hatta hani hiç duymamıştım da daha önce diğer Petra'ya gidenlerden öyle bir şey.
Evet. Günübirlik olduğu için dendi ama yani ne alaka?
Vizesiz bir ülke zaten. Hani ben günebirlik gelebilirim, belki 2 gün kalacağım.
Bir de pasaportumda Schengen var. Hani ne alaka yani niye Ürdün'de?
Yani pasaportum da dolu yani.
<laughs> Niye Ürdün'de kalasın yani?
Baya hani dediği gibi.
Birçok ülkeye gittik sonuçta.
Evet.
Bu ilk video kanalımız olsa da
O şekilde. Dün piramitlerde bir iki sıra üzerine çıktım piramitlerin. Orada polis beni görmedi. Fotoğraf çekindim.
yasak.
Normalde piramitlere tırmanmaya izin vermiyorlar. Bilginiz olsun. Sonra ben çıktım, indim. Fotoğraf çektikten sonra beni gören bir adam çıktı. Onda polis gördü. Bağırdı falan, in diyor oradan. Hani piramitlerin yanına kadar gidebiliyorsunuz ama üstüne çıkamıyorsunuz. <laughs> Bilginiz olsun.
Bir de ben böyle mesela piramitleri hep şey hayal etmiştim. Hani böyle çölün ortasında, şehirden uzak, böyle daha gizemli bir yerde ve gidilmesi zor gibi düşünüyordum.
Evet.
Ama bildiğiniz şehrin içinde hani direkt yani burada şehir ve orada piramitler.
Evet. Evet.
Tabii ki biraz etrafı bakımsız ve temiz değil. Yani bu duruma çok üzüldüm.
Evet. Yani
Bilmiyorum, buna hani bir çözüm bulmaları gerekiyor yani. Bu kadar değerli bir şey.
böyle bir dünya mirasınız var.
Kesinlikle.
Hani en azından bu bölgeyi temiz bıraksalar, çünkü gelenler hani burası için geliyorlar aslında bir nevi ülkeye.
Yani biraz hayal kırıklığı yaptı.
Hani piramitler olmasa ben Kahire'ye gelir miydim? Yani çok zor, çok zor.
Gelmez mi?
Hani ilk elimde bile olmazdı yani.
Evet.
Piramitler olduğu için sinek geldi.
Bence de.
Ama arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Buraya yazın bence gelmeyin.
Şu an çok yani şu üstümdeki bile kalın.
Çünkü şu an mesela bu üstümdeki bile bana da kalın geldi.
Evet.
Hani birazdan terleyebilirim açıkçası. Hani bugün 16 Şubat, 17 Şubat mıydı bugün? Kaç Şubat?
<laughs> Tarihleri de karıştırdık. Sürekli yollardayız.
Bugün 17 Şubat. Bugün 17 Şubat 2025. Yani gerçekten 17 Şubat'ta bile hava bizim oradaki Haziran ayı gibi, yaz gibi.
Evet.
Yani burayı Temmuz, Ağustos'ta biz baktık hava durumlarına 40-45 derecelere çıkıyor.
Ya gezemezsin. Gezsen de keyif alamazsın.
Keyif alamazsın, evet.
Yani hani evet hani gerçekten değişik bir sıcak var çünkü.
Terlemekten yürüyemezsin yani.
Bilmiyorum, bence kış tatili için çok ideal bir yer olduğunu düşünüyorum.
O yüzden bence çok kışta demeyelim, Mart, Nisan bence uygun ya da Eylül, Ekim.
Yani bu aylarda da gelebilirler. Çok rahat geziyoruz şu anda.
Yani ya ilkbahar ya sonbaharda bence tercih edilmesi gereken bir yer. Çünkü mesela Şarm El Şeyh'e gelecekler de soğuk havada gelirse bu sefer denize giremez. Hani biraz daha böyle <clears throat> ilkbahar sonbaharda gelseler hem orada denize de girerler, dalış da yaparlar.
Yani evet. Ya hava anlamında şu ortamda gezmek bana inanılmaz keyif verdi.
Evet.
Çok rahat geziyorsunuz yani. Hiçbir böyle bunalma, terleme vesaire hiçbir şey yapmıyor. Çok rahat.
Bir de bize mesela gelmeden şey demişlerdi işte orası çok tehlikeli, işte korkunç, işte çok pis, işte insanlar sizi çok taciz ediyor.
Evet.
Yani siz işinizi bildikten sonra, gideceğiniz yerleri bildikten sonra aslında öyle çok da sorun olacak bir şey yok yani benim gördüğüm.
Öyle sorun yaşamadık. Evet.
Hani böyle tabii bazı insanlar belki farklı sıkıntılar yaşadıkları için öyle demiş olabilir. Mesela dün bizim takside kaza oranı biraz daha tehlikeli boyuta gelseydi belki ben de o şekilde davranacaktım. Hani bana göre hani şu an ülkede çok bir sıkıntı çıkartacak bir durum yok. Yani mesela şöyle, evet, evet.
Bir de biz çok şey yapmadık şehirde. Hani vakit geçirmedik yani.
Mesela şöyle bir de şunu da unutmadan söyleyeyim. Mesela biz dün at arabasıyla gezerken polisler 2-3 kere bizi uyardı çekmeyin diye. Yani polis görürseniz telefonu çekmeyin çünkü hani çekmenize izin vermiyorlar ya da sildiriyorlar. Hani ona Dikkatli olun. Hani polisin olmadığı yerlerde
Ya öyle bir iki uyarı yaptı. Çok önemli bir şey değildi yani.
ama çantalarımızı kontrol ettiğimiz zaman oradaki polis sildirdi.
Hayır, o pasaport aramasında orada evet.
Pasaport aramasında sildirdi mesela.
Ama burada gezerken yani video çekmeniz çok problem değil yani.
Ya bir de burada video çekmeyeceksem nerede çekeceğim? Yani ben buraya niye geliyorum?
Yani
Anı kalsın, fotoğraf çekineyim, video çekineyim.
tabii ki.
İşte insanlara bir şeyleri göstereyim güncel fiyatlarıyla. Onun için paylaşmak için geliyorum yani sonuçta. Ama hani fotoğraf çektir, sanki her şeylerin düzgünmüş gibi fotoğrafa takılıyorlar.
Evet.
Anlamadım. Bence biraz da kendi açıklarını kapatmak için o fotoğrafı çektirmiyorlar. Hani sadece piramitleri görsün insanlar.
Yani her şey çok düzgün.
Hani diğer görünmeyen yerleri görmesin diye bence böyle bir uygulama var. Yoksa bir insana neden video çektirmezsin ki? Sonuçta ben seni tanımam etmem. Sen hani seni ben sen olduğun için çekmiyorum. Ortamda hani piramitler diye çekiyorum yani. Ya garip bir durum. Bilmiyorum.
Yani sürekli durdurup pasaport kontrolü yapıyorlar. Yani o da biraz hani can sıkıcı. Adım başı gidiyorsun, durduruyorlar sürekli pasaport pasaport ve çantaları aramak istiyorlarmış ama bizim bir defa hani aradılar. Genellikle tur şirketlerinin daha fazla arıyorlarmış.
Evet.
Bizimkisi normal şehirler arası hani otobüs olduğu için o kadar aramadılar. Bir kere aradılar.
Bir de mesela şehirler arası otobüs tercih edecekseniz GoBus diye bir firma var. Onu önerebilirim. Biletleri ucuz. Otobüs kaliteleri de hani orada altta yazıyor mesela bilet alırken. Saat saat değişiyor. Morning. Buranın misafirperverliği de yüksek. Bu kaldığımız otelde.
Evet.
Hani gerçekten ilgi alaka çok güzel ve güler yüzlü arkadaşlar.
İlgi falan çok güzel. Karşılanma vesaire de çok tatlı.
Evet. Hani bayağı hoşumuza gitti.
Evet. Yani en önemlisi tabii ki şu manzara yani.
Ve bizim oda hijyenik yani ben hijyeni konusunda hani tatmin oldum açıkçası. Yani tabii Türkiye'deki oteller kadar temiz hiçbir yer olamaz.
Yani bizim zaten burada beklentimiz çok düşüktü.
Evet.
Hani yani beklentimiz çok düşük olarak geldik biz Mısır için.
Ama tabii fiyatı da ona göre. Biz burayı evet.
Hani o beklenti düşüklüğünde hani şu anda hani bizi tatmin etti. Ama çok yüksek beklentilerle gelirseniz tarihi zenginlik açısı haricinde çok tatmin olmayabilirsiniz yani.
Evet. Ya biz aslında piramit manzarası istemiştik ve hani bu bölgedeki hani kalabileceğiniz en iyi otellerden biri bu.
Ben genel konuşuyorum Mısır için yani otel için değil.
Aha, evet. Mesela biz buraya 47 euroya tuttuk. 47 dolar özür dilerim. Kahvaltı dahil. Yani ona göre değerlendirirsiniz diğer otellere göre.
Arkadaşlar bakar mısınız? Şimdi size bir şey göstereyim.
Ana başlatmamışım. Çek çekiyor.
Evet. Şimdi görüyorsunuz, bir şey göstermek istiyorum. Piramitler, harika bir manzara. Yani şu sokaktaki çöp nedir mesela yani? Etrafı şöyle göstermek istiyorum. Giriş hemen şu tarafta. Yani hani biraz daha buraları bence düzenlemeleri gerekiyor yani. Bu şekilde olmamalı. Bu kadar değerli bir miras olmamalı.